Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Türkiye, Kanada, Norveç ve İzlanda gibi ülkelerin ittifaka verdiği önemli katkılara işaret ederek, onlar olmadan Avrupa'nın savunmasını hayal etmek mümkün değil. Ve güvenliğimizin nihai garantörü olan Amerika'nın nükleer şemsiyesinin yerini hiçbir şey tutamaz dedi. NATO'nun karşı karşıya olduğu güvenlik sorunlarına karşı daha güçlü bir transatlantik birlik gerektiğini dile getiren Rutte, şunu açıkça ifade etmeme izin verin, ne Avrupa ne de Amerika Birleşik Devletleri için tek başına hareket etme zamanı değildir. Küresel güvenlik sorunları hiçbirimizin tek başına üstesinden gelemeyeceği kadar büyüktür değerlendirmesinde bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO'ya bağlılığı konusunda şüphesi olmadığını ifade ederek şunları aktardı: bunun için sadece benim sözüme güvenmeyin. Güçlü bir NATO'ya olan bağlılığını defalarca dile getiren Başkan Trump'a kulak verin. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ndeki iki partili güçlü desteğe ve anketlere göre 4'te 3'ü NATO'yu destekleyen Amerikan halkına kulak verin. 2 hafta önce Beyaz Saray'da başkanla ve Capitol Hill'de yaptığım görüşmelerde bunu bir kez daha yüksek sesle ve net bir şekilde duydum. Avrupa'nın Sam amcanın hala arkamızda olduğunu bilmesi gerekiyor. Ancak Amerika'nın da NATO müttefiklerinin herhangi bir kısıtlama ve kabiliyet boşluğu olmaksızın üzerlerine düşeni yapacaklarını bilmesi gerekiyor. Ukrayna'daki savaşın nasıl biteceğine ilişkin Avrupa'da endişeler olduğunu ifade ederek, nasıl sona ererse ersin, Rusya güvenliğimize yönelik en önemli ve doğrudan tehdit olmaya devam edecektir. Rusya, savunma harcamalarını artırmakta ve savaş ekonomisine geçmektedir dedi. Ukrayna'da kalıcı barışın sağlanmasının Avrupa'nın güvenliği ve küresel istikrar için elzem olduğunu kaydeden Rutte, Başkan Trump'ın Rusya ile şeytanın bacağını kırmasını ve ateşkese yönelik görüşmelerin devam etmesini memnuniyetle karşılıyorum diye konuştu. Konuşmasının ardından katılımcıların sorularını yanıtlayan Rutte, Rusya ile müzakereler yürüten Amerika Birleşik Devletleri'nin deneyimli olduğunu ve Washington'ın attığı adımlara güvendiğini söyledi. Ve Putin ile anlaşmak zorunda kaldığınızda ona güvenemezsiniz ve ancak son dakikada bir anlaşma yaparsınız. Amerikalılar da bunu biliyor ve yine bence bu görüşmeleri tam olarak doğru şekilde yürütüyorlar değerlendirmesinde bulundu. Fransa ve İngiltere'nin sahip olduğu nükleer caydırıcılığa saygı duyduğunu belirten Rutte, öte yandan bunların Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO'ya sağladığı nükleer şemsiyeye alternatif olmadığını vurguladı. Rutte, Rusya ve Çin'in sahip oldukları nükleer başlıkları hızla artırdıklarına dikkati çekerek, tek güvenilir nükleer caydırıcı ve özgürlüğümüzün nihai garantörü ABD'dir. Kendinizi kandırmayın, Fransız ve İngilizlerin bunun yerini almasına imkan yok dedi.